Efendim Time otuz beş ekranlarında Van'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenlemiş olduğu Belediye Başkanları Çalıştayı'ndan yayınımız devam ediyor. Sayın Genel Başkan Yardımcısı, Teşkilattan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı ile beraberiz. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Ee, iki gündür buradayız Sayın Başkanım. Dün sahadaydınız. Van'da öncelikle sormak istiyorum. Vanlılar, içeride Sayın Genel Başkan da anlattı ama Vanlılar ne dedi size, nasıl karşıladı?
Vanlılar şikayetçi. Yani iktidardan şikayetçiler. Hem ekonomik durumdan dolayı, yaşamış oldukları hayat pahalılığından, yoksulluktan dolayı şikayetçiler, işsizlikten dolayı şikayetçiler, esnaf iş yapamıyor olmaktan, yüksek vergi yükünden ve bu vergileri karşılayamıyor olmaktan, ağır kiralardan, elektrik faturalarından, genel olarak ekonomiden ağır bir memnuniyetsizlik var. Onun ötesi sınır ticaretinin ee, kolaylaşmasını, açılmasını, bana bir katkı sunmasını bekliyorlar. E, demokratik talepleri var. İşte kayyum atanmış bir belediye var e, Van'da. Dolayısıyla iktidarın e, ortaya sandık koyduğu ama çıkan sonucu beğenmediği zaman da kayyum atadığı bir durum söz konusu. Bunların tamamını e, ifade eden, ortaya koyan, farklı kesimlerden farklı şekillerde ifade eden bir durum söz konusu. E, Van şikayetçi.
Evet. Sayın Genel Başkan'ın ve sizin e, Genel Başkan Yardımcılarının uyguladığı bir strateji olsa gerek. Çünkü beş, beşinci çalıştayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve özellikle de en az oy aldığı veya hiç belediyesinin olmadığı yerlerde Afyon gibi, Kayseri gibi, Gaziantep gibi Vanlılar da dışarıda Cumhuriyet Halk Partisi. Biz de dün sahadaydık Sayın Başkanım. Çok özlemişler. Çok özlemişler. Bu zaten söylemlerine de yansıyor.
Evet.
Daha çok görmek istiyorlar. Katılıyor musunuz bilmiyorum.
Tabii şimdi bizim bir doğu masası çalışmamız var. Son bir buçuk yıldan beri yürüyen. E, bugün belediye başkanlarımız Van'da. Birkaç günlüğüne. Ama belediye başkanlarımızın olmadığı zaman da milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz sahada. Van İl Örgütümüz çalışmalarını yürütüyor. Son bir iki yıldan beri yapmış olduğumuz çalışmalarla, gerek örgütsel çalışmalarla, gerek genel başkanımızın söylemleri, siyaseti, genel merkez siyaseti üzerinden yapılan çalışmalarla Van'da Cumhuriyet Halk Partisi yukarıya doğru ivmeleniyor. Yeterli mi? Değil. Daha sık gelmemiz lazım. Daha çok konuşmamız lazım. Çözüm önerilerimizi herkesin duyabileceği şekilde ifade etmemiz lazım. Biliyorsunuz Türkiye'de bir medya sorunu var. İktidarın e, kendi kontrolünü almaya çalıştığı, büyük oranda başarılı olduğu bir e, medya düzeni var. Bu medya düzeninden dolayı sözlerimizi vatandaşa ulaştırmakla ilgili bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Aşmak için ne yapıyoruz? Tek tek dolaşıyoruz. Kapılarını çalıyoruz. Esnafa gidiyoruz. Sıkıntılarını dinliyoruz. Çözüm önerilerimizi anlatıyoruz. Bunu Diyarbakır'da da, Van'da da, Batman'da da, Hakkari'de de daha da sıkılaştırarak yapmaya devam edeceğiz.
Sayın Başkanım son olarak iki bin on dokuz sonrası tabii Millet İttifakı yüzde ellinin üzerinde bir nüfusu ve ekonomik yoğunluğunu yönetiyor.
Evet.
Sayın Genel Başkan da yaptığı çalışma ve uyguladığı stratejiyle yerel yönetime farklı bir önem veriyor. Çalıştay bir sinerji yaratıyor. Bugün Van'da yarına kadar sürecek toplantı nasıl? Bilgi alışverişi, belediye başkanlarının sinerjisini nasıl buldunuz efendim?
Şöyle, hem uzmanlardan yararlanıyor, hem belediye başkanlarımız sahada yapmış oldukları, işte dün yapmış oldukları çalışmanın sonuçlarından bahsediyorlar. Hem kendi illerinde, kendi belediyelerinde yapmış oldukları deneyimleri paylaşıyorlar. Dolayısıyla bu toplantılar, örgütün bir araya geldiği toplantılar da, belediye başkanlarımızın bir araya geldiği ve deneyim paylaştığı toplantılarda başarılı oluyor. Bir yandan da önümüzdeki sürece dair rotada neler yapılması gerektiği ile ilgili genel başkanımızın, genel merkez yöneticilerinin e, ifadeleri oluyor. Dolayısıyla partinin birlik bütünlük içinde seçime güçlü bir e, iktidar yürüyüşüyle e, ilerlemesini sağlayacak toplantılar oluyor. Biz gayet memnunuz.
Tıkır tıkır çalışıyor belediyeler.
Tıkır tıkır çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi her türlü itibarsızlaştırma çabasına rağmen hiçbir bahane ileri sürmeden Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler tıkır tıkır çalışıyor.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İzmirli hemşerilerimiz bizi seyrediyor şu anda.
Evet.
Türkiye'nin bir ucundan bir ucundayız. İzmirli hemşerilerimize neler söylemek istersiniz?
Hem İzmirli hemşehrilerimize hem İzmir'deki Vanlılara buradan selam e, yollamak isterim. İzmir'de Cumhuriyet Halk Partili belediyeler uzun zamandan beri etkili bir siyaset yürütüyorlar, hizmet veriyorlar. Umarız orada e, İzmirli bir hemşehrilerimizin almış olduğu hizmetler yarın öbür gün Van'da, Diyarbakır'da, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun farklı yerlerinde buralara da nasip olur. E, burada da hizmet verme imkanı sahip olur.
Çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız Sayın Başkanım.
Estağfurullah.
Oğuz Kaan Salıcı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Yayın konuğumuzda efendim, az sonra tekrar geliyoruz.